İşbirlikçi, proje tabanlı öğrenmeyi çevrim içi olarak sağlayan eTwinning Avrupa Okul Ortaklığı Ağı, 2018 yılından itibaren eTwinning Okul uygulamasını başlattı. Portal üzerinden belirlenen kriterleri sağlayan okullar ilk aşamada eTwinning Okulu'na aday gösteriliyor. Daha sonra yine portal üzerinden açılan başvuru kılavuzunu dolduran okullar ise değerlendirmeye alınıyor. eTwinning Okulu olarak seçilecek okulların özellikle e-güvenlik politikalarının ve uygulamalarının olması, okulların dünyaya açılan penceresi olan okul web sitelerinde eTwinning logo ve linklerin olması, okullarda birden fazla eTwinning projesi yapan öğretmenin olması başvurunun temel kriterlerinden birkaçını oluşturuyor. eTwinning portalı öğretmenleri ortak paydalarda aynı çatı altında buluşturmanın ötesinde öğretmen yeterliliklerinin gelişimini eTwinning okulu çalışması ile ön plana çıkartıyor. Öğretmenlerin çevrim içi öğrenme kurslarına katılımları, portal üzerinden hazırladıkları projelerin niteliği ve niceliği sonucu kalite etiketi almaları, çevrim içi etkinlikler hazırlamaları oldukça önemli hale geliyor. eTwinning okul uygulaması, portal üzerinde projeler yapan öğretmenlerin bulundukları okuldaki diğer meslektaşlarına örnek olabilmelerine, yenilikçi eğitim anlayışında olan öğretmenlerin artmasına, önder olabilmelerine, okul yöneticilerine evrilen ve gelişen eğitim sistemini anlatabilmelerine, okullarının ve kendilerinin ulusal ve ulusötesi farkındalık kazanmalarına olanak sağlıyor. Bunun yanı sıra Erasmus Plus eylem hareketleri ile şekillenecek okul hareketliliklerine ve daha kaliteli projeler oluşturulmasına zemin hazırlıyor. eTwinning Okulu başvuru süreci aşamalarını adım adım takip edeceğiniz eTwinning Okulu eğitimleri çok yakında başlıyor.